Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ba'd. Şimdi Hadid suresinden on sekizinci ayet, on dokuzuncu ayet, iki ayetin tefsirini göreceğiz. Ayeti kerimeler innel musaddikine vel musaddikat ve akradullaha qardan hasenen yudâ'afu lehum ve lehum ecrun kerim. on sekizinci ayet bu. Evet, bu ayet-i kerimelerin tefsiri. Yuhbiru Teala. Cenab-ı Hak Teala haber veriyor. Yuhbiru Teala. Neden? Amma yusibü bihi. Amma bir şeyden ki yusibü mükafat vereceği şeyden, bihi o şey ile. Cenab-ı Hak yani hangi mükafatı, hangi ödülü verecek ondan haber veriyor. Kime? İşte el musaddikine vel musaddikat. Musaddikin, musaddikat. Yani e, zekat veren erkekler, zekat veren kadınlar. Onun aslı mütesaddikin, mütesaddikat. Mütesaddikin, mütesaddikat. Mesela şeyde geçiyor. E, İnnel müslimine vel müslimat vel mümine vel müminat vel mütesaddikine vel mütesaddikat ve saimine ve saimat.
Ve saimin ve saimat.
Oradaki mütesaddikin değil mi? Ha.
Mutasaddık yani.
Ama burada musaddikin. Musaddikin tasdik edenler değil. Zekatlarını veren Müslüman erkek ve kadınlar. Bunları neyle ödüllendireceğini Cenab-ı Hak haber veriyor. Neyi tasadduk edenler? Bir emvalihim, mallarını. Ela ala ehlil haceti, ihtiyaçlı olanlara, vel fakri, fakir olanlara, vel meskeneti, miskin olanlara, efendim ne yapıyor? Ee, onları neyle mükafatlandıracağını haber veriyor. Daha ve akradullah kardan hasena, bir de Allah'a güzel ödünç verenleri, e, verenleri neyle mükafatlandıracağını Cenab-ı Hak haber veriyor. Allah'a borç vermek, Allah'ın borcu ihtiyacı yok. Allah rızası için ödünç vermek demek bu.
Evet.
Ve akradullâhe, başka ayetlerde menzellezî yukridullâhe kardan hasene. Burada da ve akradullâhe kardan hasene. Allah rızası için güzel ödünç, dünya karşılığı beklemeden ödünç para verenler, onları da neyle mükafatlandıracağını Rabbimiz haber veriyor. Ey defa'uhu, ödüncü verdiler, kardı hasen, biniyetin halisatin, samimi niyetle. Niçin? İbtiga merdatillah, Allah'ın rızasını talep ederek.
La yuridune istemiyorlar cezaen bir karşılık mimmen atavhu ödünç verdikleri kimseden bir karşılık beklemiyorlar. Ve la şükura bir teşekkür de beklemiyorlar. Yani ödüncü niye veriyor? Allah için. İhtiyaçlarını görsünler, dua etsinler. Ondan bir teşekkür de beklemiyor ve bir karşılık da beklemeksizin. Ve lihada bundan dolayı gale Cenab-ı Hak buyurdu. Bak, zekatlarını veren erkekler ve kadınlar, Allah rızası için ödünç verenlerin karşılığı neymiş? Yudâ'afu lehum, onlar için sevaplar kat kat yapılır. Ey yukabilü lehum, Allah onlar için verir el hasenete, haseneti, haseneyi, eğli bir haseneyi e, haseneye e, denk verir bir aşr emsaliha on misliyle. Men cabil haseneti felehu aşr emsaliha. En azı bire on. Bire on misliyle mukabele eder Cenab-ı Hak. Ve yüzadü ila seb'imiyeti dıfin yedi yüz katına kadar da ziyade edilir ve fevka zalik ve onun üzerine de ne yapılabilir? Ziyade edilebilir. Şimdi bu nerede geçiyor? Ee, efendim meselüllezine yunfikune fi sebilillahi kemeseli habbetin enbetet seb'a senabile fi kulli sümbületin mi'etu habbe vallahu yudaifu limen yeşâ. Ya da men cabil haseneti felehu aşru emsaliha. Bire on, bire yüz, bire yedi yüz, Allah dilediğine bire yedi yüzün katlarını da verir. Ya burada da o mükafatı vaat ediyor. Ayet bu kadar. Vellezine amenu billahi ve rasulihi. on dokuzuncu ayete geçtik. Vellezine o kimseler ki amenu billahi Allah'a iman ettiler.
Orada bir ayet atladı hocam. Velehum ecrun kerim var ya hocam orayı.
Ha ve lehum ecrun kerim. Oraya atladık mı?
Evet.
Ve lehum ecrun kerim. Onlar için çok güzel bir ecir var. Cennet var. Ey sevabün cezilün. Bol sevap var. Ve meabün kerimün. Güzel gidilecek yerler var. Meab-i kerim. Meab. Evet. Meab gidilecek yer. Kerim güzel. O da cennettir. Ve kavluhu Teala Cenab-ı Hakk'ın şu kavli celili vellezine amenu billah. O kimseler ki Allah'a iman ettiler. Ve Rasulihi ve onun Resulüne ulaike humus sıddîkûn. İşte onlar sıddıkların ta kendileridirler. Allah'a ve Resulüne iman eden insanlar özlerinde, sözlerinde doğrulan kimselerdirler. Hâzâ temamül cümleti. Bu cümlenin tamamıdır. Ulaike humus sıddîkûn nokta. Vasafel müminin. Allah Celle Celaluhu müminleri vasfetti. Billahi el müminin inananları kime? Billahi ve rusulihi efendim e, Allah'a ve peygamberlerine inananları vasfetti. Ne ile? Bennehum sıddîkûn.
Neymiş demek ki? Onların sıddık olduklarıyla, sadık değil, sıddık, çok dosdoğru insanlar olmalarıyla Allah onları vasıfladı. İşte bu cümle tam bir cümledir. Burada nokta. Kâle İbn Abbas, İbn Abbas radıyallahu anhuma da diyor ki Ülâke humus sıddîkûn Ülâke humus sıddîkûn hâdih mefsuletün, efendim bu ayrılmıştır. Ve şühedâ'u inde rabbihim lehum ecruhum ve nuruhum. Evet. Yani e, ne diyor bakın? Hâdih mefsuletün. Bu ülâke humus sıddîkûn ayrılmıştır. Ayrı bir cümle. Ve şühedâ'u inde rabbihim. Ayetin devamı o. Şahit, şehitler Rablerinin yanında lehum onlar için var. Ecruhum ve nuruhum. Ecirleri ve nurları var. O zaman orası başka bir cümle. Ülâke humus sıddîkûn ayrılmış bir cümle. Ve şühedâ'u inde rabbihim lehum ecruhum ve nuruhum ayrı bir cümle.
Evet.
Ve kâle Ebu Duha, Ebu Duha diyor ki bu da bir müfessir. Ülâke humus sıddîkûn, bu son cümle. Sümmeste'nefel kelam. Sonra kelamı yani ülâke humus sıddîkûn buyurdu Cenab-ı Hak. Bu söz yani Allah'a ve Resulüne iman edenler sıddıkların ta kendileridir dedi. Nokta. Sümmeste'nefel kelam. Sonra yeni baştan kelama başladı. Fekale buyurdu. Ve şühedâ'u inde rabbihim. Şehitler Rablerinin yanında onlar için ecirleri ve nurları var. An İbni Mes'ud'in işte o yani e, orası yani müstenef bir kelam. Ne demek? E, efendim e, bu istinafın bir başka manası da şu. Acaba sıddıklar kim? Onlar da şehitlerdir manası da var burada. Cevap olarak. Ya da ülâke humus sıddıkun yukarıdakilerin e, ödülü Allah'a ve Resulüne iman edenler sıddıklardır. Yeniden Cenab-ı Hak iptidai kelam ve şühedâ'u inde rabbihim, şehitler Rablerinin yanında onlar için ecirleri ve nurları vardır. Böyle ikinci bir cümle olarak bunu Cenab-ı Hak kullanmış. An İbni Mes'udin kâle, Abdullah İbni Mesud şöyle dedi. Hüm selâsetü esnafin. Bunlar üç sınıftır. Şehitler. Yani el musaddikin ve sıddikin ve şühedâ. Görüyor musun? Allah'ın kendilerine ecir vereceği kimseler, nurları olan kimseler üç sınıf. Bir musaddikin. Yukarıda geçti ya,
Evet.
Yukarıda geçmedi mi?
Geçti hocam.
İnnel musaddikin. Bir musaddıklar var. Musaddikin, mütesaddikin anlamınaydı. Zekatlarını verenler. İkinci sınıf ve sıddıkîn. Özünde sözünde çok doğru olanlar. Üçüncü sınıf ve şühedâi, şehitler. Ya da yani şey yaparsam orada el musaddikine ve sıddikine ve şühedâe diye harekelememiz lazım. Kema kâle Teala, Cenab-ı Hak buyurduğu gibi. Ve men yuti'illâhe ve rasûl. Bu da Nisa suresinde bir ayet. Bu ayet Nisa suresinde, yani bunların ayrı ayrı kimseler olduğunu ifade etmek için. Cenab-ı Hak buyuruyor ki her kim Allah'a ve Resul'e itaat ederse feulâike, işte onlar Allah'a ve Resul'e itaat edenler kimlerle beraberdirler? Ma'allezîne en'amallahu aleyhim. En'ama aleyhim demiş burada. Feulâike ma'allezîne en'amallahu aleyhim minen nebiyyin. Orada bir şey olacak sanıyorum.
En'amellahu
En'amallahu aleyhim.
ve
Orada lafz-ı celal yazılmamış olması lazım.
En'amallahu var hocam.
Var mı?
Var.
Burada yok bizim kitapta.
Burada yok, evet.
Ma'allezine en'amellahu aleyhim.
Ya olacak. İşte bu kitaplarda bazen böyle e, matbaa hatalar oluyor. Allah'ın kendilerine nimet verdiği kimselerle beraber. Onlar da kimlerden? Minen nebiyyin. Peygamberler ve sıddıkîn. Özünde sözünde doğru olanlar ve şühedâi, şehitler ve salihin, salihler. Bunlar ayrı ayrı sınıflar.
Evet.
Ha, orada da ayrı sınıflar diyor. Yani bu efendim Allah'ın Rablerinin yanında kendileri için büyük ödüller, ecirler olan kimseler kimlermiş? Zekatlarını verenler, özünde sözünde doğru olanlar, bir de şehitler. Onları kastediyor. Burada da dört sınıf zikretti. Peygamberler, Allah'ın kendilerine nimet verdiği, sıddıklar, şehitler, salihler. Fefarraka beyne sıddıkîne ve şühedâi. Sıddıklarla şehitlerin arasını ayırdı. Mesela yukarıda ülâkûmus sıddîkûn dedi. Yukarıda ayrıldığı duruma göre ve şühedâ ayrı bir sınıf. Bak, onları ayırdı aralarını. Fedelle delalet eder ki ala ennehuma sınıfani. Ülâkûmus sıddîkûn. Efendim dedi, ondan sonra şehitleri ayrı zikretti ve şühedâ dedi. Şehitler onları ayrı zikredince bunlar iki sınıf olduğu ortaya çıktı.
İki grup olduğuna delalet eder. Ve la şekke, şüphe yok ki enne sıddıka, sıddıklar, öyle değil mi?
Evet.
Sıddık yani özünde sözünde dosdoğru olanlar, Hazreti Ebu Bekir gibi e'ala makamen, makam yönünden daha yücedir. Mineşşehid, şehitten. Onun için ülâkehumuz sıddıkun dedi ve şühedâyı ayrı zikretti. Derece bakımından sıddıklar, yani sıddık demek sözle değil sadece. Ee, yani özünde, sözünde Allah'a tam söz veren, samimi olan, malını, canını Allah yolunda feda etmeye karar veren insan demektir. Ya peki, kema ravel İmamı Malik. İmam Malik naklettiği gibi kimden? An Ebi Said'in el-Hudri'yi. Ebi Said el-Hudri'den. Enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber aleyhisselam gâle buyurdu. İnne ehlel cenneti, ehli cennet le yeterâevne, terâe yeterâe, tefaül babından. Yeterâevne, le yeterâevne, oradaki lam tekit için. Kesinlikle görecekler ehlel gurafi, <clears throat> köşklerde olanları, ehli guraf, gurfe, guraf, guraf köşkler, min fevkihim, kendi üstlerindeki köşklerin ehlini görecekler. Kema teterâevnel kevkebet dürriyyel gâbira fil ufuki, kema teterâevne, gördüğünüz gibi sizin, el kevkebe yıldızı, eddürriyyi parlak yıldız, el gâbir fil ufuk, ufukta gözüken parlak yıldızları sizin gördüğünüz gibi. Minel meşriki doğuda, doğudaki ufuk, evil mağribi ya da batıdaki ufukta yıldızları, o parlak yıldızları gördüğünüz gibi onlar da ehli cennet ne yapacaklar? Kendi fevklerindeki yüce makamlardaki kimseleri görecekler. Tamam mı? Niçin? Litefadulin, litefaduli ma beynehum. Aralarında fazilet olduğu için, üstünlük olduğu için, tefadül. Yani daha yukarıdakiler daha aşağıdakilerden fazilet bakımından daha üstün oldukları için. Gale ya Resulallah, e, efendim Ebi Said dedi ki ey Allah'ın Resulü, tilke menazilül enbiyai, o yüksek dereceler, köşklerde olanlar peygamberlerin menzilleri, makamlarıdır. La yebluguha, o makamlara ulaşmaz gayruhum, peygamberlerden başkaları dedi. Gale bela, peygamberimize buyurdu ki evet, o en yüksek makamlar yukarıda görülen e, peygamberlerin makamıdır. Vellezî nefsi biyedihi, nefsim canım elinde olan Allah'a yemin olsun ki ricalun amenu billahi ve saddakul murselin.
Efendim onlar efendim kimlerdir? Onlar Allah'ı Allah'a iman eden, peygamberleri tasdik eden kimselerdir. O yukarıdaki efendim kimler? Ee, o yüce makamlarda olanlar. Peygamberler değil, daha yukarıda peygamberler makamı demek istiyor. Onlar yani peygamberlerin dışındakiler, Allah'a iman edip peygamberleri tasdik eden kimselerdir diye cevap veriyor. Bu hadis-i şerifi Buhari ve Müslim zikretmiş, İmam Malik zikretmiş hadis mecmuasında. Evet. Peki. Ve kâle âkharûn. Başka alimler de şöyle dediler. Belil murad min kavlihi teala. Bilakis Cenab-ı Hakk'ın şu kavlinden maksat Ulaike humus sıddîkûne ve şühedâ'u inde rabbihim. Allah-u Teala'nın bu kavlinden maksat fe ahbara, Cenab-ı Hak haber verdi. Anil müminine billahi ve rasulihi. Allah'a ve Resulüne iman edenlerden. Neyle haber verdi? Bennehum sıddîkûne ve şühedâ'u. O zaman ikisi de aynı şey. Yani Allah'a ve Resulüne iman edenler sıddıklar ve şehitlerdir. Zaten Allah'a ve Resulüne iman etmese şehadete yürür mü?
Yürümez.
Demek ki o sıddıklar, onlar Allah'a ve Resulüne iman edenler, sıddık olanlar ve şehit olanlar. İkisi aynı efendim gruplar. O zaman ikisi aynı grup. Ve kavluhu Teala, Cenab-ı Hakk'ın şu kavli celili ve şühedâ'u inde rabbihim kavli celili, yani şehitler Rablerinin yanında dedi ya, onlar için ecirleri var. Ey fi cennetin naim. Nimetler yurdu olan cennetlerde şehitler kema câ fi sahihi sahihayn. Buhari ve Müslim'de hadis geldiği gibi. Onlar nimetler yurdu olan cennetlerde olacaklar. Hadis-i şerif şöyle: İnne ervâha şühedâi, şehitlerin ruhları fi havasılı tayrin hudrin, yeşil kuşların kursaklarında olacak onlar ruhları. Yeşil kuşların kursaklarında, havasılı tayrin hudrin tesrahu, uçuşacaklar fil cenneti, cennette. Haytü şaet, diledikleri yerlerde, diledikleri. Yani şehitlerin ölümü farklı. Hani şehitleri ölüler sanmayın diyor ya.
Evet.
Bel ahyâun inde rabbihim yurzakûn. Rablerinin yanında rızıklandırılıyorlar. Onların ruhları diğer ölülerden farklı olarak e, yeşil kuşların kursakları içerisinde, biz mahiyetini bilemiyoruz. Efendim şeyde böyle cennette dolaşıyorlar. Cennetin makamlarını dolaşıyorlar. Daha cennete girmeden, yani normal cennete girmeden ruhları cenneti ziyaret ediyorlar. Tamam mı? O şekilde. Peki El hadis, yani hadis-i şerifin devamı var diyor. Ve kavluhu teala lehum ecruhum ve nuruhum. Şehitler için Rablerinin yanında ecirleri ve nurları var. Ayeti ey lehum onlar için var. İndallahi ecrun cezilun. Allah'ın nezdinde onlar için bol ecirler ve nurun azim büyük nurlar yes'a beyne eydihim onların mahşerde önlerini aydınlatan, sıratta aydınlatan büyük nurları var. Ve hum onlar fî zâlik bu nurda ödülde yetefavetûne farklı oluyorlar. Yetefavetûn, yahtelifûn demek yani farklıdırlar. Bihasebi mâ kânû fiddâri dünya minel a'mal. Dünyadaki amelleri açısından farklı oldukları gibi. Dünyada mesela çok ibadet yapan, çok samimi olan ahirette derecesi daha yüksek olacak. Ecri daha bol olacak. Tamam mı? Dünyadaki amellerine göre farklılık olacak. Ki, tabi şehitler de aynen.
Bu şehitli de burada daha değil mi hocam? Evet, tamam.
Şehitler de kendi aralarında farklı.
Hı hı.
Kema kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Peygamberimizin buyurduğu gibi. Eşşühedâ'u erbaatün. Şehitler dört kısımdır. Şehitler kaç kısım? Dört. Racülün birincisi el evveli demek yani. Racülün bir adam, müminin mümin bir adam, ceyyidül iman, imanı çok taze ve makbul, güzel, imanı güzel, mümin bir adam. Lekiyel adüvve düşmanla karşılaştı. İmanı kamil, mümin bir adam. Birinci şehit bu. Düşmanla karşılaştı. Fesadakallâhe Allah'a verdiği sözü sözde samimi oldu. Sadakallâhe, saddaka değil. Sadakallâhe. Allah'a verdiği sözde iman sözü, şehit olma sözü. Samimi oldu. Fekut ile öldürüldü, şehit edildi. Birinci şehit bu. Birinci derecede şehit bu. Mümin olarak, kamil mümin olarak Rabbinin e, efendim Rabbine iman eden ve düşmanın karşısına çıktığında Allah'a verdiği sözde samimi olan ve şehit edilen kimse birinci şehit. Tamam mı? Peki. Fezâkellezî işte bu birinci şehit yanzurun nâsu ileyhi insanlar ona bakacak hakeza böylece. Böylece dedi yani aşağı makamlardakiler yukarı makamlarda bazı insanlar görecekler. Adeta ufuktaki parlak yıldızlar gibi, sizin ufukta gördüğünüz parlak yıldızlar gibi işte onlar birinci derece şehit olanlar yukarıda olacaklar. Ya ve rafa'a ra'sehu hatta sekadat ve rafa'a kaldıracak ra'sehu başını e, efendim hatta sekadat başını kaldırdı hatta sekadat ta ki düştü. Kalensüvetu Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın kalensüvesi. Kalensüve demek baş giysisi, baş. Sarığın sarıldığı, üzerine sarıldığı baş giysi. Tamam mı? Kalensüve.
Kalensüve başka manalarda geliyor. Bu gayrimüslimlere ait işte baş giysisine de deniyor kalensüve. Şapka vesaire benzer şeyler. Burada o demek değil. Peygamberin baş giysisi, takkesi diyelim. Onun üzerine de ne yapıyor? Sarını sarıyor. Peygamberimiz bu hadisi buyurdu, başını yukarı kaldırdı öyle. Böyle diyor işte. Yukarıda göreceksiniz. Görecekler. Bay öyle kaldırdı ki başını. Peygamberimizin baş giysisi başından yere düştü. Ve kalensüveti Ömer'e, Ömer'in baş e, giysisi de başını. Hazreti Ömer de başını kaldırdı böyle yukarıya. Onun da baş giysisi düştü. Ve sani ikincisi, birincisi oydu. İkinci derecede şehit kimmiş? Müminin bir mümin ki lekiyel adüvve, yine düşmanla karşı karşıya geldi. Fekennema efendim yadribu zahrahu, sanki ya da yudrabu zahruhu da olabilir, yadribu zahrahu da olabilir. Sanki o mümin sırtına vuruyor. Bir şevki talhi. Efendim ee, şevki talh. Buradaki talh yani bir yerde muz ağacı veya ılgın ağacına diyorlar. Ilgın, ılgın. Ilgın ağacının dikenleri. Sanki sırtına o ılgın ağacının dikenlerini vuruyor gibi. Câehu ona geldi. Sehmün gurbün. Sehmün gurbün. Efendim bir e, ok geldi. Gurb, gurb kelimesi. Gurbün.
Garbın yazmış ama hocam bizimkine.
Garp. Ben şeye baktım. Gurb. E, esas bunun orijinal kitabı var. E, garp batı demek. Gurb olacak. Gurb.
Tamam hocam.
Evet, gurb. Ee, gurbe. İşte bir yabancı, yani düşman tarafından bir ok geldi. O manada efendim e, fekatelehu, o Müslümanı şehit etti. Fezâke fid dereceti saniyeti, o da ikinci derecede efendim bir şehittir. Evet. Peki üçüncü şehit, üçüncüsü değil mi?
Evet.
Fezâke fid dereceti saniyeti demiş zaten. Ve salisi üçüncü şehit. Üçüncü şehit kim? Efendim e, üçüncü şehit de üçüncü derecede olan şehit kim imiş bakın. Üçüncü derecede şehit de e, Racülün müminün, mümin bir adam. Öyle mümin ki halata karıştırdı. Amelen salihan. İyi amelleriyle ve ahara seyyi'a kötü amellerini karıştırdı. İyi amelleriyle kötü amellerini karıştıran, iyi amelleriyle kötü amellerini karıştıran kimse. İyi amelleriyle kötü amellerini karıştıran kimse. Mesela iyilikleri de var. Yaşadığı şeyde e, efendim kötü amelleri de var. İyi amelleri de var. Kötü amelleri de var. Oradaki sehmün garbun da olabilirmiş. O yani burada şey olarak yani kılıç, ok ve bıçak benzeri şeylerin kendine temas etmesi. Keskin olan. Sehmün garbun. Yani keskin bir, oradakine biz öyle diyelim. Sehmün garbun. Keskin ve delici bir ok ne yaptı? Efendim ona dokundu. Onu iki, yukarıda geçti ya orada. Garbun da diyebiliriz buraya o zaman. Keskin. Keskin bir ok ona geldi. Onu öldürdü yani şehit etti. İşte bu ikinci derecede. Üçüncü derecede olan mümin bir adam ki halata amelen salihan ve ahara seyyi'a. İyiliklerinin yanında kötülükler de var. İyiliklerle kötülükleri karıştırmış. Efendim legiyel adüvve. Böyle bir insan da yine düşmanla karşılaştı. Fesadakallâhe, yine Allah'a karşı samimi oldu. Kafire karşı cihad ediyor. Hatta kutile, ta ki şehit edildi. Fedâke fid dereceti saliseti. Bu da üçüncü derecede bir şehit. Bak şehitler kendi arasında derece derece. Varrabi'u dördüncüsü racülün müminün, Müslüman bir adam ki esrafa ala nefsihi. Kendi nefsine günahlar işlemekle yazık etti. İsrafen kesiren, çok. İsraf ne demek? Yani günahlar işledi. Çokça günahlar. Lagiyel adüvve, o da düşmanla karşılaştı. Öyle insanlar var. Hatta mesela adam serhoş. Cihada gidiyor. Samimi. Cihatta da şehit oluyor. Nefsine çok yazık etti günahlar işlemekle ya da başka günahlar işledi. O da e, efendim öldürüldü, şehit oldu.
Evet.
Çünkü niyeti samimi. Düşmanın karşısında.
Allah için.
Hatta kutile, ta ki öldürüldü. Fezâke fid derecedir. Rabia, bu da dördüncü derecede bir şehittir. Evet, bu hadis-i şerifi İmam Ahmet, Tirmizi nakletmişler, tahric etmişler. Vellezîne keferu ayetin sonu vellezîne keferu ve kezzebû bi âyâtina.
O kimseler ki inkar ettiler ve ayetlerimizi yalanladılar. Ulaike ashabul cahim. Onlar da cehennem ehlidirler. Lemma zekere suadâe ve meâlehum. Allah Celle Celaluhu iman ehlini, said olanları, yani cennette saadete ulaşacakları ve onların gidecekleri yeri zikretti de atafe atfetti bizikril eşkıya, azgınların, kafirlerin, inkarcıların zikrini atfetti onların üzerine ve beyyene halehum, onların hallerini açıkladı. Yani önce innel musaddigine vel musaddikat ve akradullaha kardan hasenen dedi. Sonra efendim sonra ne yaptı? Kafirleri de onların üzerine, iyileri zikrettikten sonra kafirleri de onların üzerine atfederek efendim onların halini beyan etti. Onlar da cehennem ehlidirler. Yani zekatlarını verenler, şehit olanlar, e, efendim Allah için ödünç verenler cennette, kafir olanlar, Allah'ın ayetlerini yalanlayanlar da nerede? Cehennem ehlidirler, cehennemde. Velhamdülillahi Rabbil alemin.